Tren geldiğinde tekrar video kaydını açacağım. Anlamadığım bir şekilde trenden indirildik. Yani indirilmedik. Adam dedi bu tren hiçbir yere gitmiyor dedi. Şeyde bekleyin dedi lütfen. Ama hala içeride insanlar var. Anlamadım. Ne olduğunu anlamadım. Ve şimdi aynı adam tekrar binebileceğimizi söyledi. İçerideyiz. Ne olduğunu gram anlamadım. Trene bindik. Tren geldi, trene bindik. Onun önden yetkili biri geldi. Dedi inmeniz gerekiyor. Yani bu tren hiçbir yere gitmiyor.